Merhaba. Nereye gidiyoruz biz bugün?
Gökdere Vadisi.
Gökdere Vadisi. Antalya'ya çok yakın. 10 dakika uzaklıkta. Harika bir yer. Kar sularının aktığı harika bir şelalesi olan yine çok güzel bir yer. O zaman gidelim mi?
Gidelim.
Hadi gidelim. Zeynep ben. Ahmet'in eşiyim. Bu da Aren'imiz. Biz 3 senedir Antalya'da yaşıyoruz. Ankara'dan buraya taşındık. Çok mutluyuz burada yaşadığımız için. Antalya'yı çok seviyoruz. Evet, Antalya'yı gösteriyoruz anneciğim. Aren, sen Antalya'yı seviyor musun? Değil mi? Ben de seviyorum. Çünkü biz gezmeyi seven bir aileyiz. O yüzden Antalya'yı çok seviyoruz. Antalya'da gezmeyi çok seviyoruz. Fırsat buldukça kaçmayı çok seviyoruz. Böyle Antalya'ya yakın, uzak hiç fark etmez. Kaçabildiğimiz kadar fırsat buldukça Ahmet'in antrenmanlarından kaçıyoruz. Aren, bize kendini tanıtır mısın? Sen kaç yaşındasın? Zaten bu halin net belli oluyor kaç yaşında olduğun. Bence izleyenler seni tahmin eder kaç yaşında olduğunu.
Hayır, hayır yok ki.
Yok, yaşın mı yok? Peki bize bir el sallar mısın? Bize bir bay bay yapar mısın?
Yapmayacağım.
Yapmayacak mısın? Öpücük atar mısın?
Hayır.
Peki, o zaman biz seni öpüyoruz. Tamam mı? Bay bay. Antalya'nın kaçılacak doğa harikası yerlerinin bu kadar yakın olması şehre.
Evet, bu konuda çok şanslıyız aslında. Antalya yerleşim yeri olarak dağlarla arasında çok fazla mesafe yok. 10 dakika, 15 dakika, maksimum 20 dakikada doğanın içinde bulabiliyorsunuz birdenbire kendinizi. Ve bu da gerçekten keyif verici bir duygu. Hele de bizim gibi doğayı sever aileler ve insanlar için daha da güzel bir duygu.
Gökdere Kanyonu'na doğru giden yoldayız. Şehre sadece 10 dakika uzaklıkta. Aslında burası piknik alanı değil. Vadi girişi. Genelde ateş yakılmıyor ama insanlar buraya şehirden uzaklaşmaya ve sessizlikte dinlenmeye geliyorlar. Evet, burası Torosların içinde bir yakın kaçtığımız bölge. Burada küçük bir şelale var. O şelaleye doğru yürüyüş yapıyoruz. Evet, arkamda görmüş olduğunuz ufak çaplı bir şelale. Hemen Antalya civarında 10 dakikalık yolla dağların içine doğru geldiğinizde tabii yağan yoğun yağmur ve kardan sonra güneşi gören dağlar kar suları eridikçe suyun debisi de artıyor. Normalde geldiğimizde bu akışı göremiyoruz. Evet, bugün gayet güzel yavaş yavaş akmaya başlamış. Hatta küçük bir havuzda oluşturmuş.
Harika değil mi yol?
Çok güzel burası.
Değil mi? Şehre bu kadar yakın olması.
Evet, daha önce geldiğimizde sular yoktu tabii. Bu kadar gürül gürül akmıyordu.
Ama şimdi dağlarda kar var.
Evet,
Kar suyu hep akanlar.
karlar erimeye başlayınca yavaş yavaş buralarda güzelleşmeye başlayacak. Ki sağlı sollu kaçan insanları da görüyoruz.
Evet, devam ediyoruz. Acaba başka şelale var mı diye bakıyoruz.
Evet, küçük bir tur attık.
Daha başka şelale de olabilir aslında.
Evet, küçük irili ufaklı böyle akarsular, şelaleler büyük bir kol oluşturuyor burada.
Çok iyi. Belki başka bir şelale keşfederiz.
Evet, olabilir, neden olmasın?
Olabilir. Bakıyoruz. Devam ediyoruz keşfimize.
Evet, yavaş yavaş hava kararıyor. Hemen buradan sizi su kenarına indiriyorum. Harika bir manzara olduğunu size göstermek istiyorum. Ve yürüyüş yapılabilecek trekking rotalarına yakın bir bölge. İnsanlar hafta sonları kaçıp buralarda kendine dinlenme zamanları yaratıyor.
Dakikalık uzaklıkta sizi harika bir rota bekliyor. Yukarıda, şurada arkamda görmüş olduğunuz asfalt bir yol. Bu yolda bisikletçiler ve yürüyüşçüler trekking yapıyorlar normal zamanda. Tamam, yavaş yavaş dönüşe geçiyoruz. Hadi bakalım.
Aren, sen gezmeyi seviyor musun? Başka ne yapmayı seviyorsun? Yüzmeyi seviyor musun? Başka? Antalya'yı seviyor musun? Efendim? Antalya'yı seviyor musun? Bize bir el sallar mısın? Bay bay.
Atlar. Yes.
Bu kadar yakın olması şehre. Bu evlerin sonunda.
Ve bu kadar yakın. Evet.
Değil mi?
Şehir olması.
Evet. Burada. Burası Kemer yolu. Burası da şelale.
Böyle bir
Ve Antalya merkezine geldik bile.
Evet, sonunda evimize geldik ve tabii yorgun geçen bir gün ardından uykusu gelen Aren.